Arkadaşlar selamünaleyküm herkese, nasılsınız, iyi misiniz? Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar olsun. Allah herkesin duasını kabul etsin. Bugün ne yapıyorum? Yine yemek yapıyorum bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şöyle karnıyarık yaptım. Ama size çekemedim sabah çok erken yaptığım için. Şöyle karnıyarığımız var burada. Şurada vişne e, erik kompostomuz var. Şöyle görüldüğü gibi bunların da birazdan köpüğünü alayım, köpüklendi. Burada da en çok sevdiğim mercimekli bulgur pilavı. Sizler nasılsınız arkadaşlar? O da bana küçük tabak versene şöyle şunun şeyini alayım, köpüklerini alayım. Sizler de iyisinizdir. İnşallah herkes çok iyidir. Buradan herkese selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar erikle vişne bu. Kaynadı. Şekerini koydum. Değişiklik olsun. Şöyle köpüklerini alalım. Biraz vişnelerimizi yemeye başladık şimdiden arkadaşlar. Fazla yok ama yine de duramıyoruz. Az az olsa tüketiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar sizin olduğunuz şehirlerde havalar nasıl? Niğde'de bugün hava güzel, hem güneşli ama çok soğuk değil. Geceleri ve sabahları çok soğuk oluyor artık. Olma, olması normal. Artık Eylül on beş oldu. Şöyle bir baş soğanımızı salçamızı koyalım. Hadi biz yaklaşalım. Oğlum baharatları çıkarsana maşallah. Arkadaşlar videolarımı beğenir, yorum yaparsanız, abone değilseniz hala abone olursanız çok sevinirim. Kanalımın daha büyümesi için, ilerlemesi için. Şöyle biraz kısalım mı? Çok. Şöyle. Şöyle mercimeğim var. Haşlanmış mercimek. Mercimek pilavı gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar şöyle toz tatlı biber kullanacağım. Biraz pul biber. Biraz da kimyon. Kimyon her yemeğe çok yakışıyor. Kullanırım kimyonu ben. Her yemekte kullanırım. Şöyle bunu kaldır.
Şöyle bulgurumuzu güzel içine baktım, temizledim. Çok bir şey olmuyor gerçi bulgurlara. Bu yarısı hazır bulgur, yarısı köy bulguru. İkisini karıştırıyorum ben. Yıkadım, temizledim güzelce. Ne kadar da olsa bir iki kere yıkamak lazım. Şöyle. Yemeğimiz pişti. Kompostomuz da oldu zaten. Onu da kapatacağım. Şöyle kapatalım onu da şöyle. Şöyle. Herkese buradan selam olsun arkadaşlar. Beni nereden izliyorsunuz bilmiyorum ama kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Biraz da tuz koyalım. Şöyle. Ben şey, aa, şey koymadım. Altta getirdim koymadım. Şöyle suyumuzu koyalım. Biraz daha ver. Biraz daha ver. Şevval da burada çağıra su getir, şunu getir, bunu getir. Söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle şimdi ben pişmeye bırakacağım bunu. Zaten pilav çabuk pişer. Şimdi suyu.
Vereyim mi?
Yeter şimdi. Piştikten sonra görüşürüz. Zaten kompostomuz pişti. Yani oldu. Şöyle. Yemeğimiz de oldu burada. Pilav pişince görüşelim inşallah. Arkadaşlar tekrardan merhabalar herkese. Şöyle gördüğünüz gibi bulgur pilavımız pişti. Şöyle. Mercimekli bulgur pilavımız pişti. Şöyle pilavımızın ağzını kapatalım. Kompostomuz. Şöyle karnıyarığımız oldu. Bugün de bu kadar olsun aziz Allah. Şu anda ezan vakti, cuma saati. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkesin cuması tekrar mübarek olsun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.